Merhaba sevgili izleyiciler. Ne alaka? Kanalına hoş geldiniz. Bugün yine ülkenin en sevilen hobilerinden birine sansüre ve internet kısıtlamalarına birlikte göz atıyoruz. Yani Türkiye'de özgür müyüz yoksa hepimiz birer Wi-Fi sinyali gibi gözetim altında mıyız? Başlıklı bu videoda hem bilgilenecek hem de arada bir "Burası tam bizlik." diyeceksiniz. Videoya başlamadan önce beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve o efsane bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Zira bir gün bu videoyu bulamazsanız sebebi, evet, onu da konuşacağız. Şimdi Türkiye'de sansürün kısa tarihine şöyle bir bakalım. Eskiler bize gazete gelmezdi, gelen de sansürlü gelirdi derlerdi. Tabii o zamanlar internet yoktu. Mektup bile açılır, okunurdu. Ama şimdi işler değişti. Artık gazetenin yerine Twitter var, mektubun yerine WhatsApp. Yani sansürün modası değişse de kendisi hala zamansız bir klasik.